Akşam zirai don bekleniyor abi Burdur ve çevre illerde.
Evet abi.
Tarımı nasıl etkiler? Esnaf olarak sizlere soralım.
Şu an bu şeyden, aylardan sonra öyle fazla bir etkisi olmaz yani şeyin, donun. Öyle sebzeye meyveye fazla bir şey etkisi olmaz.
Kapalı seradakiler daha muhafaza olur, değil mi?
Evet, onlar daha iyi olur da olmaz da yani, sıkıntısı olmaz bu saatten sonra.
Önlemleri alındı yani.
Evet. Şey, cemreler girdi, havalar ısındı. Şimdiden sonra şey olmaz.
Çok bir sıkıntı beklemiyorsunuz.
Yok. Hiçbir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle.
Meyveler soğuk vurunca bayağı etkilenir. Pahalılık artar. Meyve don olunca oradan verim düşer. Meyve alınmaz.
Bu fidanlar, fideler nasıl bir zarar görür? Bunlar zamanında önlem alınıyor mu?
Sera altındakiler bir şey olmaz. Ha, ağaçlar yeni uyanmaya başlayınca işte olmaz. Sadece çiçeklenen ağaçlarda ve meyveye duran ağaçlarda donlanma zarar olur.
Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkür ettim.